Evet kanal izleyicileri, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Balık videolarımız devam ediyor. Bugünkü videomuzda tezgahlarda bile uskumru diye satılan kolyoz balığının nasıl temizlendiğini göstereceğiz. Bakın mis gibi taptaze. Kolyoz balığı uskumrudan nasıl ay- ayırt edilir, nasıl, e, ne gibi farklar vardır onu ayrı bir videoda size göstereceğim. Uskumru ile aynı görünüşte olsa da daha farklıdır. Şimdi temizlemeyi göstereceğim. Daha sonra da birlikte yaparız. Birkaç yöntem göstereceğim size. Öncelikle şuradan şöyle bir alt yüzgeçleri alalım. Daha sonra bakın şu şekilde sağ yüzgeçlerinden de alıyorum. Ve bastırdığım zaman kafa gidiyor. Daha sonra şuradan itibaren şöyle arkaya kadar geldiğim zaman içini temizlediğinizde bu kadar temizliği. Eğer kafayla yapmak isterseniz de şu şekilde yapacaksınız. Kafaya kadar karnından yarıyorsunuz şu şekilde. Alt yüzgeçten itibaren şöyle buraya bir indiriyorsunuz bıçağınızı. Daha sonra şuradan itibaren bakın şöyle bir iz yaparsınız. Şöyle aldığınız zaman şu şekilde bakın iç organlarıyla beraber gelmiş oldu. Bakın bu kadar basit. Şu kısımdaki kanları da alırsanız siyah yerleri ayıklayın, ayırın. Bakın balığımız kafayla beraber çıkmış oldu. Diğer türlü şöyle yaparsınız yine. Karnına itibaren kafaya kadar getiriyorum yine. Şuradaki alt yüzgeci kesiyorum. Elime alıyorum balığımı ve şu yanaklarından açıyorum ve solungaçlarından balığımı içeriden çektiğim zaman zaten hemen kopuyor ve şuradan itibaren bakın çekiyorum ve geldi içi. İçinde kalanları da bıçak yardımıyla şu şekilde alıyorsunuz. Bu kadar kolay bir balık. Bol etli bir balık bu aynı zamanda. Kılçığı da çok azdır ve çok lezzetli bir balıktır. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Sadece buradan alırsınız. Şu şekilde. Şöyle de olur, fark etmez. Daha sonra şuradan takarsınız bıçağınızı. Bakın şuradan. Şöyle yaptığınızda zaten bakın hepsi gelecek. Gördünüz mü? Kendinize hangisi kolay geliyorsa onu tercih edebilirsiniz. Bıçağımı taktım solungaçtan. Şuradan itibaren ayırıyorum. Bakın şöyle ayırdım. Bıçağımı takıyorum şuradan. Bakın. Şöyle geldi. İçine de şu şekilde ayıklayabilirsiniz.
Siyah yerleri ayıklayın, ayırın. Evet, balıklarımız bu şekilde temizlendi. Sadece sudan geçiriyorsunuz. Kafasıyla yapmak zorunda değilsiniz. Kafasını koparabilirsiniz. Ben bugün kafasını keseceğim ama isteyenler için kafayla beraber yapmış oldum. Balıklarımızı ayıkladık ve sudan geçirdik. Bakın tertemiz içleri ve şu anda yenmeye hazır. İster fileto şeklinde yaparsınız, isterseniz bütün şeklinde yaparsınız. Bakın başka bir tane gösteriyorum. Kılçığı çok fazla olmayan bol etli bir balık bu. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.